Ne yemek istiyorsun? Var mı bir
Baba, bence kendine baba Ben de yüz yirmi sekiz
O zaman oldu bu iş. Güzel anlaşma oldu. Efso mu? Neredeyiz şu an?
Bodrum'da.
Bodrum. Buradan istersen Datça'ya geçelim.
Hı?
Datça'ya geçelim mi buradan? Ha?
Geçelim.
Oradan da bir Fethiye Dalyan yaparız. Öyle bir tur yapalım diyorum hafta sonu. Ne diyorsun?
Olur.
O zaman şöyle çıkıyoruz şimdi buradan direkt.
Bağdat Caddesi'ndeyiz.
Şu an Bağdat Caddesi'nde miyiz? Ben Bodrum'dayız zannediyorum. Hı? Yanlış mı biliyorum ya?
Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin Artık bu çile çekemem bile bile. Ah, sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez.